Merhaba arkadaşlar. Şimdiki dersimizde kara cisim ışımasını anlatacağız. Siyah cisim ışıması denilen arkadaşlar düzenek ışığı mükemmel bir şekilde soğuran ve mükemmel bir şekilde yayan cisim olarak tanımlanır. Böyle bir cismin yaydığı ışımanın şiddetini dalga boyunun bağlılığını sıcaklığı artırarak irdeleyelim. Cisim, kara cismi farklı sıcaklıklarda tutarak bu sıcaklıklarda yaptığı ışımanın şiddeti, enerji yoğunluğu ile dalga boyu arasındaki ilişkiyi arkadaşlar yapılan deneyler sonuç, deney sonuçları şekildeki gibi gösterebiliriz. Küresel bir cisim belirli bir sıcaklık değerinde tutularak üzerinde açılan küçük bir delik siyah cisimden ısıl ışıma yapması sağlanıyor. Ölçü aletlerini deliğe yönelterek dışarı çıkan ışıma enerjisi ölçülüyor. Bu ölçümlerden ışımanın şiddetinin sıcaklık ile dalga boyuna bağlı grafiği de şekildeki gibi çıkıyor arkadaşlar. Ve bu şekilde her sıcaklığa ait tepe noktası T sıcaklığı yükseldikçe dalga boylarının küçüldüğü gözlemlemektedir. Sıcaklık üç bin, dört bin ve altı bin Kelvin durumlarındaki tepe noktaları sola doğru yani küçük dalga boylarına doğru kayar. İşte biz buna Wien yasası, Wien kayma yasası olarak ifade ederiz. Grafikte de arkadaşlar belirli bir sıcaklıkta oluşan tüm dalga boyu spektrumu içerisinde sadece tek bir dalga boyunda şiddetin maksimum değeri vardır. Bu dalga boyuna tepe dalga boyu denir ve lambda maksimum olarak ifade edilir. Sıcaklık olarak da arkadaşlar gördüğünüz üzere T üç daha sıcak olacak, lambda üç daha küçük olacak. T bir burada arkadaşlar daha küçük olacak ama lambda bir daha büyük olacak. Yani ters orantı vardır. T üç büyüktür, T iki büyüktür, T bir, lambda bir büyüktür, lambda iki büyüktür, lambda üç olarak ifade edilir. Sıcaklık arttıkça arkadaşlar grafikten de anlaşılacağı gibi eğrinin tepe noktası kısa dalga boylarına yaklaşmış olur. Bu sonuç günlük yaşamımızdaki gözlemimizle uyum halindedir. Cismin sıcaklığı arttıkça yaydığı ısı çoğalır. Uzun süre ısıtılan bir demir parçasında görünen ışık önce bir kırmızı, sonra sıcaklık arttıkça maviye doğru bir değişim gösterir ve bu şekilde ışımalar meydana getirir. Buradaki çizgiler, eğriler ise arkadaşlar cisimlerin cinsine bağlı olmaksızın aynı özellikleri taşımaktadır. Yani gördüğümüz üzere burada yine arkadaşlar sıcaklığın artmasıyla birlikte tepe dalga boylarının küçüldüğünü gözlemlemekteyiz. Eğrilerin tepe noktalarına ait dalga boyları ile sıcaklık arasındaki ilişki lambda çarpı T eşittir Wien sabit iki virgül sekiz yüz doksan üç çarpı on üzeri eksi üçtür. Bu bağıntıda lambda maksimum değeri eğrinin tepe yaptığı dalga boyu T ise ışıma yapan cismin mutlak sıcaklık değerini göstermektedir. Wien kayma yasası olarak adlandırılan bağıntıda arkadaşlar sıcaklık yükseldikçe tepe daha kısa dalga boyuna doğru kayma meydana getirir. Kara cisimden çıkan ısıl ışıma enerji dağılımının deneysel olarak sonuçlarını klasik mekanik çerçevesinde teorik olarak ispat için birçok çalışma yapıldı. Ve bunlarla ilgili arkadaşlar doğruya yakın model Rayleigh-Jeans yasası olarak da ifade edildi. Yandaki şekilde yapılan deneyler sonuçlara bağlı olarak Rayleigh-Jeans yasasının teorik öngörüsüne göre arkadaşlar grafikte uzun dalga boylarında Rayleigh yasası oldukça uyumludur. Ancak kısa dalga boylarında belirgin bir uyumsuzluk vardır. Ve burada arkadaşlar lambda sıfıra doğru giderken siyah cismin verdiği ışımanın ise sonsuza doğru gittiği gözlemlemektedir. Ve bu şekilde teori ile deney arasında şaşırtıcı çelişki büyük bir problem ortaya çıkartmıştır. Ve bu problemi daha sonra Max Planck bin dokuz yüz yılında oluşturduğu teorisindeki varsayımlarla çözer. Max Planck, kara cisimden çıkan ışımanın enerji büyüklüklerinin her değerde kesintisiz olmayacağını kabul eder. Enerji değerlerinin kesikli ve kuantumlu olduğunu belirtir. Buna göre F sıfır frekans bir kaynak sadece H F sıfır, iki H F sıfır ve N H F sıfır enerjilerine sahip salınım yapabilirler. Başka ara bir enerji değeri mümkün değildir. Buradaki H dediğimiz arkadaşlar bizim Planck sabitidir aynı zamanda. Temel bir doğa sabitidir. Değeri de altı virgül altı yüz yirmi altı çarpı on üzeri eksi otuz dört joule saniyedir. Salınım yapan kaynağın enerjisi ise E eşittir N H F ile ifade edilir. N burada tam sayı değeri olmak üzere, yani N kuantum sayısı adı verilen pozitif tam sayı değerleridir. Bir siyah cismin sıcaklığı T bir eşittir bin dört yüz elli Kelvin iken yaptığı ışımanın tepe dalga boyu lambda bir eşittir iki. Aşağıdaki grafikte görüldüğü gibi tepe dalga boyu lambda iki eşittir iki virgül dokuz olan siyah cismin sıcaklığı T iki'dir. T iki yani kaç Kelvin'dir demiş burada arkadaşlar bize. Yani burada Wien sabitini aslında eşitleyebiliriz. Lambda bir eşittir iki iken yani iki çarpı bin dört yüz elli. Hatırlayalım arkadaşlar. Lambda çarpı T bizim Wien sabitimizi veriyordu. Aynı zamanda eşit olacak o zaman diğer ışıma için. Onun da değeri iki virgül dokuz ise biz buradaki sıcaklık değerini istiyoruz. Yani T iki değerini istiyoruz. Buradan T iki çekecek olursak arkadaşlar T iki değerimizi hesapladığımız zaman T iki eşittir bin Kelvin gelir. Cevabımız Adana olur. Siyah cisim ışıması deneyinde T K, T L ve T M sıcaklıklarında ışımanın şiddetinin dalga boyuna bağlı grafiği şekilde verilmiştir. Buna göre T K, T L ve T M sıcaklıklarının büyüklük sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Burada arkadaşlar yine aynı şekilde dalga boyu büyüdükçe sıcaklığın küçülmesi söz konusu olacaktır. Buna bağlı olarak biz burada hangisinde daha büyükse sıcaklık ona göre daha küçük olmalıdır. Yani incelediğimiz zaman burada arkadaşlar cevabımızın Adana olduğunu gözlemlemekteyiz. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Hepinize iyi günler diliyorum.